Yo yo yo! Ne haber YouTube? Hayır, bu sefer pantolonumla bir münasebet yaşamadım. Bu sefer başıma bir şey gelmedi videoya girmeden önce. Evet, günlerden ne olduğunu biliyorsun ve bugünkü videonun ne olduğunu biliyorsun diyeceğim de başlıkta yazıyor zaten, ben ne salak salak. Evet, beni etiketlediniz tuhaf, ucubebi. Maymun videoları yüzde yüz olacak ve bazen komik videolar. Onlara bakacağız biliyorsunuz. Aynı şekle sahip iki nesne seçiniz. Abi sniper bak, açar açmaz daha şey etiket yerine giremedim bile. Ne bu? Şimdi köpek mi oldum? Ciddi misin? Hem de Sibirya kurdu olmuşum. Abi bir dinle.
Samanyolu galaksisinden o pis ellerinizi çekin artık. Mısır piramitlerinin yapımında çok aktif rol oynadığınızı biliyoruz.
LOL mü oynadı? Ne? Bu adam gerçekleri tükürüyor dostum.
Sümer tabletlerindeki yazılarda da açık bir şekilde yaşanılan sismik depremlerin, tsunamilerin hepsinin arkasında sizler varsınız.
<laughs> Arkadaki müzik ne peki ya?
Geliyor. Geliyor geliyor.
What the f... Google'dan <laughs> S S alıp koymuş herif. Hayır. Hayır. Ben yapmadım bunu. Siz yaptınız. Ben bu akıma katılmadım ya. Hayır ya. Abi aynı sen.
Oppan Gangnam Style.
Ey yo! Bayramlık. Çok iyi lan. Keşke böyle bayramlı olsaydı. Yemin ederim yedi yirmi dört bunda gezerdim.
إذا الشغلة
Ne oluyor lan?
اسمي عالتيك توك معروف.
Ne oluyor lan? Yeah, işte görüyorsunuz mu editi? Aa, yine ne yaptım ya? Bak işte. Bu adam Kobra Murat'ı kafes dövüşüne çağırmak istiyorum artık ya. Bu yaptı, son yaptı. Dostum ben animeleri çok severim. Koreli'yle ne alakası var bilmiyorum ama ikisi de Asyalı olduğu için bağlaşmış oldu. Korelilerin de animeleri var. Sen hiç hayatında Kore animesi görmedin mi? İşte o zaman gerçek bir animeci değilsin. Çabuk anime izlemeyi bırakmalısın. Bilinmeyenler. Bakayım neymiş benim aklımda bilinmeyenler. Evet. Nereden öğrendin? Aslı As. Hayır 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 hayır. Nereden öğrendin bu bilgileri? Dikkatlice izleyin. Bu videoda Fatih konuşuyor fark ettiyseniz. Nasıl? Hugo da benden önce konuşmuş. Özür dilerim. Bunu da çaldım. Şu anda şu anda şu anda birinden çalıyorum. Şu an <laughs> ya Allah'ım ya. Ben biliyordum sizin bunu vuracağınızı da. Ne zaman diye bekliyordum. Bu, bu yapmışsınız. Zaten şeyde de yapmışsınız. Önceki video, önceki video, önceden önce, öncekinin öncekisinde o Koreli şeyi de şey yazmışsınız. Enes Batur'dan <laughs> çalmışsın. Bu ne? Yurt dışındaki tüm ülkelere gezeceksin ama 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 ilk çıkan kişiyle yine mi? Yine mi düştük bu batağa ya? <laughs> Ya bıktım artık senden ya. Ya bir git yine. Yine mi Enes Batur kaza ya? Ya yeter artık, kaç kere izleyeceğim. Bu sen ne? Ense vapur, sünger. Ayıp, harbiden ayıp. Parantez içinde ayıp olduğunu belirtmiş ama ben bir kez daha belirtmek istiyorum. Oğlum beni provoke etmeyin bak. Beni provoke etmeyin. Bu adam gerçekten esaslı bir rakip.
المطاعم ويقوم بتوصيل طلبات الز...
Nasıl? Bu ne oğlum? iki dakika.
تحملت ثمنه.
Ne? Bak herkes de beni etiketlemiş yine. Yine beni etiketlemiş. Maskeli adam dört K duvar kağıdı in. <laughs> Abi de gerçekten yapmış. Çok haklı. Kimmiş o?
يقول أحد الشباب.
Hay Allah'ım ya. Ne yiyor lan bu? Hmm. Kore şeyim bu. Kore yemekleri. İki gün geçti şekilde. iki üç gün hala burnuma balık kokusu geliyor. Allah belası. En iyi şeyler mimleri. Oyun, mo ay, film falan. Oyun, Minecraft, şey. Hayvanda niye ben varım? Benim niye benim niye benim ev fotoğrafım var hayvanda? <laughs> Bu ne lan? Oğlum bu videoyu nereden buldunuz siz? Bu ne? Aa! <laughs> Nasıl yani? Ya! Aa! Lütfen o, o yaptığım kısım gelmesin. O yaptığım kısım gel- Şu an tehdit altındayım. <laughs> Gittikçe daha da tehdit altına giriyorum. Bak yemin ediyorum her sokak başında bundan yirmi tane olsun ama Suriyeliler olmasın. Kabul mü ret mi? Hemen şu an belirt. Bundan böyle her yerde bundan olacak ama Suriyeliler olmayacak. Yemin ediyorum daha güzeldi ya. Şöyle oturup benden elli kuruş istese. Yemin ediyorum gözlerimde yaşlı böyle ağlaya ağlaya veririm o elli kuruşu hüzünlenerek. Eyyo! Renault paylaşmış bir de. Bu nasıl araba? Renault ağzım. Ne araba ya? Goofy ass araba. Abi her yerdesin yazmış. Ne alaka ya, ben neredeyim? Arabada mı ben oldum yani şimdi? Goofy yapma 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 yine yapma yapma. Bir kere düştün o hata, ikinci kez düşme. Yapma. Hayır. Dur. Oh tamam, kürek çekiyormuş.
Uh, Goo Goo Gaga. Goo Goo Gaga. Uh, Goo Goo Gaga. Uh, Goo Goo.
Bu ne lan? Apollo mu lan o?
Un video más, mi gente.
Let's go!
Y picante.
Epekere Coca-Cola.
Y nos fuimos a perder el tiempo, se ha dicho.
U F O mu? Yes yes. Ne yiyor oğlum bu herif ya?
Ay, mamá, qué rico huele.
Vallahi tuhaf tuhaf şeyler yiyor. Bu ne oğlum? Bir dakika, telefonu çalmadı. Na Nasıl yani?
Elli milyon dolar için ne yapardın?
Her şey yapardım. Geç. Abi harikasın. Guinness dünya rekorlarını <laughs> etiketlemiş. Neye etiketlemiş diyecektim. Bu ne oğlum? <laughs> Neden ya? Bir de yepyeni altmış iki dakika olmuş. Send this to someone who loves cat. Oo, ne güzel kediler. Çok tatlı. Fark ettiniz mi? Hiç maymun videosuna denk gelmedim. Şu an beni köpeğe ve araba...
Whoa, what do? Hey, oh, oh my God, no way, yeah, yeah.
<laughs> Nasıl ayakkabı lan?
Hold on, man.
Notaları çok iyi tutturdu.
What is, oh my God. Oh, you got some shit over here, man.
Yapıyor bu adam ya.
Oh, let me see.
Oğlum altındaki desenlere bak, bu nasıl ayakkabı?
Oh, whoa.
Şu ana kadar sadece Goofy ass bir arabaya ve köpeğe benzetildim. Maymun videosuna hiç denk gelmedim. Herhalde akıllanmaya başladınız artık. Veya sadece ben denk gelmedim. Sağ elin neden daha yapılı? Bu ne lan? Bu da mı ben oldum yani şimdi? Bu... Artık anlam veremiyorum. Az önce pantolonu...
Adamın, adamın kullanıcı adına bak. Altı farklı dilde metal boru düşme sesi. Bir şaka gelecek ama. Eminim çünkü ben. Bir sonrakinde Kanada'ya yap. <laughs> Kanada'yla nasıl bir bağlantısı olduğunu anlayamadım ama. Abi bir şey yap.
Arkadaşlar sosis yeme taktiğini buldum. Benden hızlısı mezarda, benden hızlı yiyen varsa haydi diyete bekliyorum.
Oğlum bak. Beni geri döndürmeyin bu olaya. Epes Papot. <laughs> Ya oğlum Allah Allah. sekseninci versiyonunu gördüm vallahi. Adam keşfetime bomba gibi düştü adam. Babası ölen kuzenimin TikTok arama geçmişi. Yapma işte ya. Aga be babam. <laughs> Bu niye bu kadar komik geldi ama. Tabii. Baba şarkısı babam ölen babamın. Bir dakika bu gerçek mi diyecektim, yok hatta sosis yalan Baldiback. Yatağa gitmeden önce bir şarkı daha.
One, two, buckle my shoe. Three, four, buckle some more. Five, six.
Red. Red. Allah senin belanı. Abi aynısı. Evet aynı ben. Kardeşimin balonu canlandı. My reaction to that information. Tırnağı kırılınca kızlar. Yedi iç köftenin acısından dağ taşı delip piçe geçerken Baldiback'i pandik at... Ben niye pandik yedim şimdi ya? Hayır ya, ne güzel maymunsuz bitecekti video. Bu ben değilim. Bu ben değilim. Bu ben değilim. Hayır. Hayır hayır ben değilim bu. Tamam biraz benziyor olabilir. Siz masum insanlarsının. İnsanlarsının. Evet aynen. <laughs> Ama S C P Vakfı dernekleri öldürdüğü için onları sevmiyorum ama. S C P... Ben ne anlatıyorum be abi? Albert Einstein bin dokuz yüz kırk dokuzda kaydedilmiş sesi. Gerçek mi lan bu? Oluşmuş hoş geldin. Tipe bak.
خشوا على اللايف دلوقتي يا شباب وخدوا تحية باسمكم، ممكن تبقى سعيد الحظ وتبقى ملك البث أو.
Ne oluyor lan? Şu an ne oldu hakkında hiç fikrim yok.
Evet, yarım saattir flörtümün bana ne yazdığını anlamaya çalışıyorum. Çünkü çocuk öyle bir yazıyor. E, niye böyle yazıyorsunuz erkekler?
<laughs> Lan! O anime biraz daha uzun sürsün diye ben girmedim o fight'a. Ben buradan izledim sadece. Maymun videosuna etiketlenmişim. Yine <laughs> yeter ya. Ya bir de gel, bir de bana yapılmış video.
Burası bizim mahalle.
Mekan niye Silivri Ceza İnfaz Kurumu? Abi senin araba.
Nasıl araba lan? What the f? Tekerlek mi takmış direksiyon? Otur. Kabul etmiyorum onu. Benim arabam değil o. <laughs> Kabul etmiyorum. Celal!
Pompa ke, devam ke. Düşmanlarıma pompa ke.
Bu ne lan?
Abi, ma tersten okur musun? Okurum kardeşim. Ma, a...
<laughs> Ne oluyor lan? Baldiback Stomp Effect mi? Nasıl yani? <laughs> Bu ne lan? Ne güzel yapmışlar ama. İstiyorum bunu. Kaç Robux? Abi.
Elli milyon dolar için ne yapardın?
Her şeyi yapardım. Geç.
Eline sağlık teyze, çok güzel olmuş. Ben oruç muydum ya? Tabi Ramazan ayında birden pat diye çıkınca o şoku yaşıyorsun.
<laughs> Dünyanın en komik videosu olabilir bu video ya.
Ben oruç muydum ya?
Sam da te ubijem.
Bu ne lan?
Eto dotle, opa.
Şeker. Oh reis oh. Hoppa diyor bir daha.
Elli milyon dolar için ne yapardın?
Her şeyi yapardım geç. Genshin is the best transition. Keloğlan'ın C V. Geçişi gördünüz mü?